Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar kanalıma, videoma. Gördüğünüz üzere bugün tekrardan bu videodan bu videoda Fortnite oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, inşallah güzel bir video olur. Ee, siz de eğlenerek izlersiniz. Ben de eğlenerek maç bir güzel bir maç atarım diye düşünüyorum. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Çok mutluyum. Hop. Canım çok az. Vallahi canım çok az. Vallahi canım, yemin ediyorum ki canım çok az. Adam var burada. Yemin ediyorum çok canım çok az. Ne yap şu an ne yapacağım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi canım yüzde on iki. Ee, şu an şey arıyorum. Bir saniye şey e, üzere şey yapıyorum. Bir sürü adam var. Şey bulamadık abi. Bismillah, korktum. Onlar tepede büyük ihtimal. Şu eğer bu kısmı atlamadıkları sürece aşağıda. Salağa bak, arkamda. Arkamdaymış. Öleceğim diye çok korktum var ya. Evet öyle arkadaşlar, öleceğim diye çok korktum. Yemin ediyorum. Dur sen gel sen şuraya.
Valla öleceğim diye çok korktum. Yemin ediyorum öleceğim diye çok korktum arkadaşlar. Burada bir kişi daha var. Bir kişi tepe aşağıda mı? Tepede mi? Orasını bilmiyorum. Herhalde aşağıda ya da tepede de olabilir. Büyük ihtimalle aşağıda ya da şu kısımda bir yerde. Sevgili arkadaşlar. Ölmeden iki kişiyi garantiledik işte. Bu yukarıda büyük ihtimal. Aynen yukarıda. Burada bir yerde büyük, aynen. Burada bir yerde bu. Şunu basmak istiyorum. Bir canım yüzde yüz. Canım yüzde yüz şu an. Adamı bulamadım. O diğer adamı bulamadım. Burada. Gel artık. Ah aga be. Olsun. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ee, arkadaşlar hemen e, diğer maça girip hemen geliyorum sevgili arkadaşlar. Burada bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, yeni maça başladık arkadaşlar. E, bazı videolarda böyle iki e, iki maç bir videoya sığdırabilirim e, Fortnite videolarında. Haberiniz olsun sevgili e, arkadaşlar. E, şöyle notumuzu da alalım. Ama bir önceki de o on iki kişiyi, o iki kişi on iki canla iyi aldık arkadaşlar bu önceki elde. Bakalım bu sefer fazla olmayan, fazla atlamayan yer, kişileri fazla atlamadığı yer at. Ya şura, şura olabilir bak. Şu köşe olabilir mesela arkadaşlar. Şu köşe olabilir. İnşallah oraya kimse atlamaz. Umarım. Ee, sabah bir ile bir buçukla üç buçuk arası bir saat boyunca e, canlı yayındaydık sevgili arkadaşlar Twitch'te. E, arada bir e, canlı yayın, Twitch'te canlı yayın olacak, olacağım, açacağım.
Haberiniz olsun. Şunu şuraya bir atlayalım. Bir adam geldi. Bir adam geldi, adam geldi. Sen siktir. Sen şuna. Ah. Şöyle, şunu, şöyle, şöyle, şöyle. Yok, şu şekil olacak. Güzel. Şunu, şunu da atarsak. Güzel oldu aslında chat. Ne diyorsunuz? Bence güzel oldu. Şimdi bu ne? Şunu alırım. Yok, şunu alırım. Şunu alırım. Basarım. Şurada basarım chat. Biz şurada basarım arkadaşlar. Şunu beş yapalım. Hoppala. Ama güzel oldu. Güzel oldu aslında. Ne diyorsunuz? Güzel olmadı mı? Şunu tekrar basamayız. Yani şunu alırsak güzel. Dediğim gibi pek fazla olmayın yere atlayacağım zaten. Ah. Ben oraya gitmem mi? Oraya, ben oraya, oradan geçiyorum. yüz seksen canım var. yüz elli de koruma şeyim var. İksirim. Bu da iyi çatışma olmuş herhalde. Bakıldığına göre. Kaç kaç kaç, siktir et. Siktir et onu. Kaç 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 kaç. Boş ver. Geliyor vallahi bile geliyor. Ben bunu nasıl atlayacağım oradan?
Vallahi geliyor la. La bu peşimi bırakmıyor chat. Arkadaşlar ne yapacağız? Bu benim peşimi bırakmıyor. Onu bulaşsın, bana da onu bulaşsın. Ananı sikeyim. Beni niye peşimi bırak? Bırak la beni peşimi. Ah aga be. Arkadaşlar şimdi tekrardan hemen e, diğer maça başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, diğer maçımızı da açmış bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlar. Bir, bir maça bir, bir başlamışım. Bir videoya üç tane varalar, üç tane maç sığdır. Vallahi nereden çıktı ya? üç tane maç sığdırmış olacağız. Yani bir videoda üç maç olacak. Sevgili arkadaşlar. Bir videoda e, Fort, Fortnite, bir Fortnite videosunda en fazla iki tane e, maç, iki maç yap, atılıyordur. Ya, ya oynuyordur. Ama biz bir Fortnite videosunu, bir tane Fortnite videosunun içinde üç maç atıyoruz. Bir Fortnite videosu çekerken üç maç atıyoruz. Onu da bir videoya sığdırıyoruz. Böyle yapan üç ma üç tane maçı e, bir videoya sığdıran var. Video, bir video halinde yapan var mıdır onu bilmiyorum. E, kesintiler olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü anladı gerçek P U B G gibi botlar olmadığı için da P U B G'deki gibi haritası büyük olmadığı için bunun derecek bir de gerçek e, oyuncular olduğu için kısa, bayağı bir kısa sürüyor bunun maçı arkadaşlar. Ben sıkmadım abi, bana karışma. O, o, adam atlıyor, adam attığına kadar ben e, şöyle durdum, lootunu yapmış bunu adam nereye atladı onu bilmiyorum.
Aga be. Aga be. Olsun sevgili arkadaşlar. Olsun. Olsun. Lobiye dönelim. Ee, şansım, şansımız da yokmuş. Biraz erken konuştuk sevgili arkadaşlar. Ama olsun. Ee, benimle oynamak istiyor. Fortnite olsun, e, P U B G olsun. Benimle oynamak isteyen, benimle video çekmek isteyen varsa oyunda, Fortnite videosu çekmek isteyen varsa, e, Valorant videosu çekmek isteyen varsa, P U B G Mobile e, videosu çekmek isteyen varsa yorumlara bildirsin sevgili arkadaşlar. Kapatmadan önce e, duyurularımı da yapayım. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bizim için bunlar önemli. Ee, Twitch hesabımızın, kanalımızın e, linkini aşağı bırakacağım. E, ve TikTok hesabımızı da takip eder misiniz? En kısa bir sürede kanalımızın TikTok hesabında bin takipçiye ulaştıralım. Onun da linkini ya da adını, ismini açıklama kısmına bırakacağım. Mevcut olacak. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, şeyde Twitch'ini takip edin. Arada bir canlı yayınlar, böyle canlı yayınlar aç, açacağım. Önce sal, bayağı bir önceki şimdi salı günü açmıştım. Bir de kafa şey olsun diye bugün de açayım dedim. Böyle arada arada canlı yayınlar açıyorum Twitch'te. Oradan gidip takip edebilirsiniz beni. İsteyen destek e, isteyen destek bağış ya da destek e, gidip Twitch'ten abone olup hem takip edip hem de abone olup Twitch'ten bana destek ve bağış yapmış olursunuz. İsteyen gönüllü varsa. Arkadaşlar e, videoyu uzatmayalım. Görüşmek üzere.